Mevlana'nın meşhur eseri Fihi Mafih'te Hazreti Peygamber, Hazreti Abbas'tan henüz Müslüman olmamış, hepsini toplamış, Mekke'den Medine'ye götürüyor. Yani esir olarak onları almış Mekke'den Medine'ye götürüyor. Hazreti Abbas diyor ki henüz Hazreti olmamış, e, sen nasıl bir peygambersin diyor. Bizi Mekke'den aldın, ellerimizi bağladın, zorla çeke çeke götürüyorsun, bir de yüzünde gülümseme var diyor. Peygamber Efendimiz çok güzel bir şey söylüyorlar. Sizi cehennemden aldım, cennete çekiyorum da niye gelmem diye diretiyorsunuz, ona gülüyorum amcacığım diyorlar. Burası harika bir şey. Şimdi mürşitler de bize bunu yapar. Cehennemden alır cennete çeker. Fakat biraz şimdi Allah'ın emriyle bağladı. Allah bağla dedi. Peygamberden başka bir şey zuhur etmez. Sadece Allah'ın emri zuhur eder. Bağla dedi, bağladı. Çekerek götür dedi, götürüyor. Bağlarken kendi cüz'i iradesiyle o eli biraz fazla sıkı bağlamış. Ve o el çok acımış. Ve o gece peygamber sabaha kadar o acıyı çekiyor. O halde yapan yaptıran Allah ama yapma şekli bize ait. İşte oradan mesulüz. Burası çok çok büyük bir ipucu yani hepimiz için. Onun için sen bana kötü mesela bir şey diyeceksin, beni uyaracaksın. İki şekilde diyebilirsin. Canım hocam, bunu böyle yapmasanız daha iyi değil mi? Değil mi? Böyle de diyebilirsin. Suratıma bir toka aşk edip niye yapıyorsun bunca senedir ders öğretmiyor musun da diyebilirsin. Eğer canım hocam dersen cennetlik, tokadı atarsan bir tokadı bekle o zaman. Anlatabiliyor muyum? Aynı şey oldu. İkisi de ikaz ama yapma şekli farklı.